DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar, ben Özge. Bugün sizlerle gündemdeki gelişmeleri yakından takip etmek istiyorum ve bunun akabinde de market yapısına bakalım istiyorum. Aslında Bitcoin ve altcoin'lere kısaca bir değinmem gerekirse, çünkü market yapısında da değineceğim. Şu anda Bitcoin tarafında 20.100 seviyelerinde işlemlerine devam ediyor ve buna bağlı olarak da yine altcoin'lerde de hacimsizlik devam ediyor diyebilirim. Bir de dolar olsun, altın olsun, gram altın olsun ve gümüş yorumunda da bulunmak istiyorum. Şimdi dolar tarafına baktığımızda aslında dünü 16.66 seviyelerinde de kapatmış bulunmaktayız ve 16.50'nin üzerinde durmayı başarırsak eğer zaten mevcutta da belirttiğim gibi 24 seviyelerine kadar kolaylıkla bizleri itebileceğini kısa vadede belirtmiştim. Şimdi bakıldığında dolara artan talep nedeniyle yine bir de bunun üzerine faiz indirimi gerçekleşirse dolarda artış söz konusu olacaktır diyebilirim. Ve bunun akabinde aslında şu anda bu seviyelerde 16.67 seviyelerinde ilerliyoruz ama aylık olarak da yine 16.50'nin üzerinde kapatmamız bizim için kalıcı olacaktır ve 17 üzerine atması için yani hemen 17 üzerine atmasını beklemiyorum zaten. Bu bir 3-4 haftayı bulabilecektir diyebilirim. Bu süreçte birazcık zorlayabilir 17 seviyelerin üzerine atması ama tekrardan atak derinlemesi olacaktır. Zaten bu süreçte de yine Fed'in faiz kararı da faiz artışları da gelecek bir süreçtir diyebilirim dolar tarafında. Bir de baktığımızda aslında ons tarafına şu anda 1816 seviyelerinden de yine işlem görmektedir. Ve buna bağlı olarak da yine 1840 ve 1810 seviyelerinde sıkışıp kalmış durumdayız. 1840'ın altında, pardon 1840'ın üzerine çıkamıyoruz. 1810'un da altına inemiyoruz ons tarafında diyebilirim. Gram tarafına aslında baktığımızda 973 şu anda bu seviyelerde yine ilerliyoruz diyebilirim. Gramda 980 üzerindeki kalıcılık bizleri 1050 seviyelerine de itecektir. BDDK'nın yapılan açıklamaları ve Hazine Bakanlığı tarafından yapılan açıklamalarla birlikte aslında bakıldığında da yine doları düşürerek gramda da yine aşağı yönlü hamlelere sürükleyebilir diyebilirim ama bakıldığında şu an için bunu beklemiyorum ve kısa vadede de gram tarafında 1070 seviyelerini görüp o seviyeleri geçmekte de yine zorlanacağını da düşünüyorum diyebilirim. Bir de gümüş tarafına bakmak istiyorum. Gümüş tarafında aslında Zelenski tarafından G7 toplantısına uzaktan bağlantı sağlandı ve savaş yıl sonuna kadar bitmeli gibi açıklamalarda bulundu. Aslında savaş yıl sonuna kadar bittiği takdirde bu durum gümüş tarafı için de olumlu yansıyacaktır. Savaşın sona ermesi durumda da yine gümüş tarafında yukarı yönlü sert hamlelerle başlayacaktır diyebilirim. Bir de dünya genelinde büyük endekslere de bakalım. Şimdi Dow Jones, S&P 500 ve Nasdaq korelasyonuna da baktığımızda şu anda negatif bir hava söz konusu. Dow Jones tarafında %1.56'lık, S&P 500 tarafında %2.1'lik, Nasdaq korelasyonunda da %2.98'lik negatif hava söz konusu. Avrupa kanadında bir nebze olsa pozitiflik söz konusu ama Asya kanadına geldiğimizde yine negatiflik sürüyor diyebiliriz. Ve bunun akabinde aslında bugün itibariyle ekonomik takvime de bir bakalım neler var neler yok. Ekonomik takvimde de bugün itibariyle baktığımızda şu anda gayri safi yurt içi hasılayı görüyoruz. Bugün itibariyle Türkiye saati geneliyle 15.30'da açıklanacak ve genellikle ekonomik faaliyetler için bir ölçüm olabiliyor ve beklenenden yüksek bir değer çıkması dolar tarafında pozitif, beklenenden düşük bir değer de çıkması da dolar tarafında yine negatif bir unsur olarak da karşımıza yansıyacaktır. Bunun akabinde aslında FED Başkanı Powell'ın bugün Türkiye saatiyle yine 16.00'da da konuşması olacak. Burada da aslında Amerikan doları üzerinde yine daha fazla etkisi bulunan bir kişidir. Powell'ın açıklamaları ile birlikte aslında yatırımcılar önümüzdeki dönemlerde izlenecek politikaları, öngörüleri paylaşıyor ve bu da aslında dolara da etki ediyor diyebiliriz. Bugün itibariyle de önemli bir konuşma olacak. Saat 16.00'da denilebilir Powell tarafından. Bir de likidasyon tablosuna gelmek istiyorum. Long yönlü ve short yönlü tasfiye edilen işlemleri belirtmek istiyorum. Şimdi long yönlü 111.066 milyar dolarlık bir long yönlü işlemler söz konusu. Short yönlü işlemler de yine 49.94 milyar dolarlık short yönlü tasfiye edilen işlemler söz konusu ve 24 saat içerisinde 63.497 tüccar tasfiye edildi ve buna bağlı olarak da yine toplam tasfiye miktarı 162 milyon doları oluşturuyor. Tek tasfiye emri toplam değer olarak da 2.5 milyar doları ifade ediyor diyebilirim. Bir de son olarak da kriptolarda 24 saatlik değişimi ele almak istiyorum. Baktığımızda Chiliz'de %11.70'lik bir düşüş, Enjin'de %11.30'luk bir düşüş, yine Mana'da %10.40'lık bir düşüş, Shiba'da da %10.22'lik bir düşüş söz konusu diyebilirim. Bir de yükselen değerleri baz almak istiyorum.
BitTorrent tarafında %2.28, USDT tarafında da 0.37'lik bir yükseliş söz konusu. Pax Gold tarafında da yine dijital onsa eşit. Baktığımızda %0.01'lik bir değişim söz konusu diyebiliriz. Şimdi genel hatlarıyla aslında kripto piyasasına değindik, dolara, altına, gümüşe değindik, grama değindik. Bunun akabinde gelin hep birlikte bir de kripto piyasasındaki oluşan güncel gelişmelere değinelim. Şimdi kripto piyasasında genel olarak neler olmuş günlük olarak bir ona bakmak istiyorum. İlk olarak Rusya'dan Bitcoin'e vergi muafiyeti geldi. Bundan bahsedelim. Şimdi bakıldığında Rus milletvekilleri dijital varlık ve kripto para ihraççılarını katma değer vergisinden muaf tutan bir yasa tasarısı onayladı. Ve buna bağlı olarak da yine Rusya Merkez Bankası'nın kripto para birimlerinin finansal istikrar üzerinde riskleri olduğunu belirtmesi üzerine de yine kriptoya şüpheyle yaklaşılıyordu diyebilirim. Şimdi kripto sektöründe yaşanan bu gelişmelerle yine Batı ülkelerin Ukrayna'nın işgali sebebiyle de yine Rusya'ya uygulandığı yaptırımlardan dolayı da ülkede kripto paralara karşı yaklaşımda yumuşama oldu. Ve bu bağlamda Bitcoin olsun ve diğer kripto para birimleri olsun uluslararası ticarette kullanılmasının tartışıldığı Rusya'da yine milletvekilleri dijital varlık ve kripto para ihraççılarını katma değer vergisinden muaf tutan bir yasa tasarısını onayladı diyebilirim. Buna bağlı olarak da yine bakıldığında dijital varlık ve kripto para ihraççılarını katma değer vergisinden yine muaf tutan bu yasa tasarısı onaylandıktan sonra da yine Rusya Merkez Bankası'nın kripto para birimlerinin finansal istikrar üzerindeki riskleri olduğunu belirtmesi üzerine kriptoya şüpheyle yaklaşılıyordu daha öncesinde. Ancak kripto sektöründe yaşanan gelişmeler olsun, Batı ülkelerin Ukrayna'nın işgali sebebiyle Rusya'ya uygulandığı yaptırımlardan dolayı da yine kripto paralara karşı yaklaşımlarında da o süreçlerde bir yumuşama oldu. Buna bağlı olarak da Bitcoin olsun, kripto para birimleri uluslararası ticarette kullanılmasının tartışıldığı Rusya'da milletvekilleri dijital varlık ve kripto para ihraççılarını yine bu vergiden de muaf tutan yasa tasarısını da onayladı diyebilirim. Bir diğer gelişmemiz ise Bank of America'dan gelecek Bitcoin ayı piyasası raporu yayınlandı. Birazcık da bu rapora değinmek istiyorum. Bakıldığında bu raporda gelişen olaylar nelerdir, buna değinelim.
Şimdi bakıldığında geçtiğimiz haftalarda gerçekleşen bir Web3 ve Dijital Varlık Günü konferansına dair bir rapor yayınlandı Bank of America tarafından ve kripto kışının sektöre olan yatırımcı ilişkisini etkilemediğini belirtildi bu raporda ve müşterilerde yine blockchain teknolojisinin ve kripto para ekosisteminin de kalıcı olduğu düşünülüyor. Ayrıca raporda müşterilerin bankanın dijital varlıklarını benimseme stratejisi konusunda yine daha iyimser olduklarını ve bunu benimsediklerini de belirtebilirim. Destekleniyor çünkü. Konferansta görüşme yapılan müşteriler yine kripto sektöründe düzenleyici bir nitelikte. Kurumsal yatırımcıların yine katılımları olsun kritik olduğunu ve bunun da yine kripto paralar üzerindeki etkiyi daha fazla hızlandırdığını da belirtebiliriz. Müşterilere göre aslında yatırımcıların kripto sektörüne güveni gün geçtikçe artıyor ve bu sayede de kripto paraların ana akım benimsenmesinde de o oranda aslında artıyor diyebiliriz. Şimdi bu raporda aslında son olarak blockchain teknolojisinin internetten bu yana en büyük teknoloji olduğu da belirtilenler arasında denilebilir. Şimdi diğer gelişmemiz de yine Cardano tarafından gelecek. Cardano tarafında da bakıldığında input output tarafından uzun zamandır beklenen bir güncelleme teklifi vardı. Bu teklifin geleceği duyuruldu. Bir de ona bakalım. Şimdi Cardano tarafından ilk haberimize de geçmek istiyorum. Cardano blok zincirinin arkasındaki şirket Input Output, Cardano test ağını hard forklamak için uzun zamandır beklenen güncelleme teklifinde yine sunduğunda duyurdu diyebilirim. Çünkü Vasil Hard Fork'taki değişiklikler 3 Temmuz'da yürürlüğe girecek ve Vasil sonunda Cardano'ya geliyor diyebiliriz. Cardano ağına hız ve ölçeklendirme iyileştirmeleri getirmeye hazırlanan Vasil Hard Fork, Cardano topluluğunda en çok beklenen etkinliklerden biri olmuştu ve Vasil Hard Fork yeni teknolojileri Cardano'ya dahil ederek aslında amaçladığı daha verimli bir blok yayılımı sağlamak ve veri depolama ve bununla da birlikte erişimi de daha fazla iyileştirmeyi de amaçlıyordu. Ve şimdi bunun Cardano'nun bugüne kadarki en büyük ve en iyi yükselmesi olduğunu söyleyerek de bunu aynı zamanda çok daha iyileştirilmiş bir komut dosyası performansı, verimlilik ve önemli ölçüde daha düşük maliyetler getireceğini de belirtilenler arasında. Şimdi 28 Haziran itibariyle, dün itibariyle baktığımızda Aslında testnet bloklarının yine %70'inden fazlası yeni dağıtılan Vasil düğümü tarafından oluşturuluyor ve IQ yükseltmeleri yine güvenli bir şekilde devam edebilmeleri amacıyla da yeterli görülüyor bu seviyelerde. Bunun akabinde aslında Vasil'in getirdiği tüm değişiklikler yine 3 Temmuz saat 20.20 saatleri arasında dönemin başlamasından sonra yine yürürlüğe girecek. Çünkü Vasil Hard Fork'u Cardano test ağına uygulandığında yine stake havuzu operatörleri ile birlikte bunun geliştiricileri ve borsalarında Cardano ana ağı sert çatallanmadan önce de yine test etmek ve yükseltmek için de yaklaşık 4 haftası olacak. Şimdi olağanüstü hata sorunları nedeniyle bu Vasil Hard Fork'un ertelenmesi söz konusuydu. Ve bir haftadan kısa bir süre sonrasında da yani bunun bilgisi aktarılmıştı. O zaman hataların hiçbiri daha fazla ağır olarak sınıflandırılmamıştı. Ancak şirket ana ağın çıkış tarihinde yine Temmuz ayının son haftası planlayarak test için daha fazla zaman ayırmaya da karar vermişti diyebilirim. Bir de yine Cardano tarafından bir gelişmemiz gelecek. Çünkü bakıldığında en çok kimlik avı saldırısına maruz kalan Cardano tarafı 3. kripto projesi oldu yakın bir süreçte. Bunun bilgisini paylaşmak istiyorum sizlerle. Şimdi bakıldığında kimlik avı saldırıları kripto para dolandırıcıların en çok başvurduğu yöntemler arasında gösteriliyor ve araştırmalara göre Cardano ADA tarafında da bu yöntemle saldırıya maruz kalan 3. kripto projesi konumunda bulunuyor şu anda ve bir VPN sağlayıcısı tarafından paylaşılan bilgilere göre de son 3 ayda Cardano ağı 191 kimlik avı saldırısına da uğradı. Şimdi listenin başında 662 saldırıyla yine blockchain bulunuyor ve şimdi Luno kısmı bulunuyor. 277 kimlik avı saldırısıyla ikinci sırada yer alıyor ve Poloniex ve Magic 72 ve 67 saldırı kaydedilirken hani bu kuruluşlar aslında ilk 5 arasında yer alıyor ama en büyük kripto para borsası içinde yine son 3 ay içerisinde 59 kimlik avı saldırısı da kaydedilenler arasında diyebilirim. Farklı borsaları içeriyor diyebiliriz. Şimdi 2022 yılında çeşitlenirken aslında kimlik ağı saldırıları yılın ilk çeyreğinde de toplam olarak da 329 milyon dolarlık kripto paranın güvenlik ihlali yoluyla çalındığı da bildirilenler arasında ve bu rakamın son bir sene içerisinde 1 milyar dolara bulunduğu da tahmin ediliyor. 1 milyar dolar seviyelerinde olduğu da belirtiliyor.
Şimdi aslında baktığımızda gün geçtikçe kripto para ekosistemi büyüyor ve kötü niyetli kişiler mevcut düzenleyici eksikliklerle birlikte de yine cesaret bularak fonları ele geçirme yöntemlerini de geliştiriyorlar ve dolandırıcılar aslında bu endüstri hakkında da bilgi eksikliğiyle yine tüketicilere yöneliyor diyebilirim. Çünkü Cardano dolandırıcılıkla ilgili uyarıda da daha öncesinde bulunmuştu ve Cardano kurucusu Charles Hoskinson aslında geçen yıl platforma yönelik dolandırıcılık girişimlerinin yerel tokeni ADA'nın yükselişiyle birlikte artabileceği konusunda da yine uyarılarda bulunuyordu ve kripto para piyasasında 2022 yılında görülen düşüşe rağmen dolandırıcılık faaliyetlerinin artışta olması ise ilginç bir detay olarak da kaydedildi. Buna bağlı olarak bakıldığında Cardano ile ilgili dolandırıcılık faaliyetleri özellikle Mayıs ayında piyasaya sürülen bir kimlik avı uygulamasıyla da artış gösterdi. Çünkü kötü amaçlı uygulamayı indiren kullanıcılar cüzdan bilgilerinin dolandırıcıların eline geçmesine izin veriyor. Bu tür uygulamalar genellikle sosyal medya platformlarında token kazanma vaadiyle dağıtılıyor ve kullanıcıların kripto varlıklarını koruması için de yine e-posta adreslerine gelen varlıklarınızı da yine bunları donduruyor ya da şu miktarda kripto para kazandığınız gibi yine mail olarak e-postalarınızı dikkate almamalarını da ve hemen silmeleri de genellikle öneriliyor. Çünkü sosyal medya platformlarında ücretsiz token dağıtımı ile ilgili sahte olarak kampanyalara da devam etmeye, gün geçen gün artmaya da devam ediyor diyebilirim. Şimdi bir de bir gelişmemiz daha var son olarak. Arjantin tarafından gelecek o da. Çok sayıda aslında Bitcoin ve kripto para madenciliği cihazına da Arjantin tarafından el konuldu. Bir de gelin ona bakalım. Arjantin çok sayıda Bitcoin ve kripto para madenciliği cihazına da el koymuştu. Birazcık da bundan bahsetmek istiyorum. Arjantin Gümrük İdaresi gerçek değerinden yaklaşık 5 milyon dolar daha fazla faturalandırdığını iddia ettiği 2233 Bitcoin ve kripto para madenciliği teçhizatına el koydu. İddiaya göre ithal edilen Bitcoin madenciliği cihazlarının değeri de daha fazla şişirildiğini savunuyor ve bakıldığında aslında ülkenin gümrük idaresi tarafından yine bir başvuru yapılmıştı ve makinelerin her biri ithalat amacıyla 10.000 dolar olarak değerlendirilmişti. Ancak aslında her biri sadece 6316 ve 7700 dolar değeri arasındaydı. Şu anda da bakıldığında dava şu anda bu malların incelenmesini emreden Yargıç Pablo tarafından soruşturulmaya devam ediliyor ve Gümrük Dairesi Genel Müdürü Michael aslında bu dolarları finansal spekülasyon için değil, üretim ve istihdam yaratmak için kullanmalıyız ifadelerine yer verdi. El koyma işlemleri aslında Arjantin Merkez Bankası'nın yine bilançosunda döviz rezervlerinin azaldığı bir dönemde gerçekleşti. Bu da aslında hükümetin bu hafta ithalat kontrollerinin daha da sıkılaştırmasına da neden olmuştu. Buna bağlı olarak da aslında Amerikan doları kazanmak isteyen ve ülkedeki devlet destekli elektrik tarifesinden yararlanan birçok Arjantin vatandaşı evlerinde Bitcoin ve kripto para madenciliği yapıyorlar ve bilindiği üzere yine Latin Amerika'da da yani bununla alakalı son zamanlarda yüksek enflasyon ile de mücadele ediyor ve bu yüzden Arjantin halkı kendi para birimlerine göre daha az değer kaybeden kripto paralara ya da direkt olarak değeri Amerika Birleşik Devletleri dolarına sabit olan yine stabil coinlere de oldukça yöneliyorlar diyebilirim. Şimdi benzer bir durum son zamanlarda yine finansal olarak da zor günler geçiren Orta Doğu ülkesi Lübnan'da da yaşanıyor ve araştırmalara göre yine Lübnan'da birçok üniversite öğrencisi paralarının değerini daha fazla koruyabilmek adına da kripto para satın alıyorlar diyebiliriz. Şimdi aslında Arjantin'de yine Bitcoin ve kripto para madenciliği cihazına el konulmuştu. Bu gelişmemiz de şu anda bu kadar. İlerleyen dönemlerde bu gelişmemize ek olarak yaşanan bilgileri de sizlerle paylaşacağım. Bunun akabinde aslında kripto piyasasındaki son güncel haberlerimiz bu şekildeydi. Gelin bir de son olarak market yapısına bakalım. Markette neler oluyor onu gözlemleyelim. Şimdi market yapısına geçecek olursak ilk Bitcoin'le başlamak istiyorum ve Bitcoin'de 4 saatlik grafiğimizdeyiz. Aslında şu anda Bitcoin'e baktığımızda 20.000 seviyelerin altında da işlem görüyor. Yayınımızın başında 21.100 seviyelerindeydi. Yine Bitcoin tarafında şu anda 20.000 seviyelerin altına gerilediğinde yine görebiliyoruz. Ve bunun akabinde aslında bir önceki yayınlarımızda da belirtmiştik, bu seviyelerde çok fazla oyalanması yine Bitcoin'de düşüşü getirecekti demiştik ve nitekim de öyle oldu. Şu anda satış baskısı Bitcoin tarafında çok fazla yoğunlaştı. Bununla birlikte de Bitcoin tarafında düşüş senaryosu aslında daha fazla da hızlanabilecektir. Bunun aslında bakıldığında alıcıların yoğunlaşması gerekiyor bu düşüş senaryosunun kırılabilmesi amacıyla. Bir de küresel anlamda yine Bitcoin tarafında iyi haberlerin gelmesi gerekiyor ki olumlu pozitif bir hava yakalayalım BTC tarafında.
Ethereum tarafına aslında değinmek istiyorum. Şu anda 4 saatlik grafiğimizdeyiz. Ethereum tarafında 1272, yani son günlerde Ethereum tarafında 1272 direncinde aslında çok fazla zorlamıştı ve bununla birlikte de Bitcoin tarafında gelen düşüşle birlikte de Ethereum'da yine yönünü aşağıya doğru çevirdi ve düşüşün devam etmesi halinde ilk olarak 1045 seviyeleri ve 951 seviyelerine çok rahatlıkla düşebiliriz diyebilirim. Yine Ethereum tarafında da Bitcoin düşüşüyle birlikte de olumsuz bir senaryo gözüküyor. Bir de ADA Cardano tarafına bakmak istiyorum. Şimdi aslında ADA Cardano tarafında da bu gelişmemiz, şimdi 4 saatlik grafiğimizdeyiz ve baktığımızda ADA tarafına istemediğimiz bir şekilde gri bölge içine dahil olmuş durumda şu anda. Ve bu bölge üzerine aslında atmayı başardığında tekrardan bizim için 0.51 seviyeleri bu direnci de hedef alacaktır. Ama olumsuz bir senaryoda ilk olarak şu anda bakıldığında 0.44 desteğini ve sonrasında da yine 0.37 seviyelerine kadar da gerilemeler ADA tarafında, Cardano tarafında olacaktır diyebilirim. Şimdi gün itibariyle baktığımızda kripto piyasasında yaşanan gelişmelere değindik. Bunun akabinde de yine market yapısına değindik. Bir sonraki yayınlarımızda da tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim o halde. Hoşça kalın.